Beto Beats.
Maraz. Gel hadi. Gel.
Nasıl dağlara koşarak gittiler ya.
Gel. Maraz. Hadi gel oğlum. Gel. Gel. Gel.
Çok yoruldular. Çok dağlara daldılar.
Gel kucak yap. Marazım benim. Marazım benim, marazım. Bu bizim arkadaş. Maraz. Hı, yoruldun mu? Hı? Kangal biliyor musun? Kangal.
Çok yoruldu. Hayvanlar dağa öyle bir koştu ki. Hey yavrum he he.
Gel bakalım oğlum Maraz.
Çok yoruldular.
Gel hadi gel.
Çok çok.
Gel.
Canım benim, dağlara eledi geldiler ya.
Yoruldun mu? Yoruldun mu? Değil mi oğlum? Hı? Değil mi oğlum? Kangal biliyor musun? Üç yaşında.
Öyle mi?
Evet. Sivas'tan alma.
Ama çok şey ya, iyi bir köpek evet.
Baksana çok tatlı. Kulaklara bak sen şunun, kulaklara bak sen şunun ya, kulaklara bak sen şunun. Ne yapıyorsunuz sizi? Heh.
Oynuyorlar.
Sizi gidi siziler. Sizi gidi. Bana gelin, bana bana. Hop. Heh. Şunların oyununa bak ya.
Ay canım ya, nasıl oynuyorlar, nasıl mutlular.
Şunlara bak ya. Heh. Bak, bak. Hadi. Hadi.
Kenancığım bırak bırak.
Hadi. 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 Olmaz olmaz. Hop hop hop. Bak koç. Bu koçu tanıyan var mı? Köşe yaylasının nöbetçisi bu.
Hem de Sivas Kangalıymış.
Bak. Yan gözle bakan gelsin buraya bakalım. Yan, biz yan göze bakmadık ki.
Geleme.
Hiç yan göze bakmadık. İki dakikada dost olduk.
Bakmadım bakta seni tanıdı bak kardeşim.
Tanıdı.
He.
Sivas'tan gelmiş ha. İki yaşında kangal kangal.
Maşallah.
Ha? Oğlum gel böyle. Koy ayağını bakayım. Koy. Ayağını koy bakayım. Hadi gel. Koy, koy ayağını bakayım. Aslan bu. Aslan aslan aslan.